Tabii bu teknolojiyle birlikte e, bu e-ihracatın zaten kendisi adı üstünde e-ihracat olması, teknoloji bazlı bir platformlar üzerinden gerçekleşiyor olması önemli. Bir de sizin tabii İngiltere tecrübeniz önemli. E, gerçekten yirmi senelik tecrübe önemli. E, biz ben de bir KOBİ'yim dediniz. Ha, ne gördünüz? Mesela zorluklar özellikle. Yani e-ihracat, tabii ihracatla e-ihracatı da belki ayırmak lazım burada. E, İngiltere pazarında bu uzmanlığınız e, tabii bu şeyler için önemli. E, oraya fokus olmuş öncelikli bir şirketsiniz. Ne tür tecrübeler e, yaşadınız siz ve böyle e, KOBİ'leri oraya taşıma konusunda da e, sizi böyle e, buna teşvik eden ne tür e, orada özellikler var? Fırsatlar var diyelim.
Şimdi öncelikle İngiltere, Türkiye ile İngiltere iş, iş e, ilişkileri her zaman çok olumlu ve e, atlanılan bir nokta vardır. Hep bir Almanya öncelik vardır ama aslında İngiltere belki de son yirmi yılın e, Türkiye'nin en fazla ihracat yaptığı ikinci ülke pozisyonunda.
Hı hı.
E, alım gücü yüksek ve Türk ürünlerine olan algı her zaman pozitif.
Evet.
Buna paralel iki hükümet arasındaki yapılmış olan özellikle Brexit öncesi ve sonrasındaki serbest ticaret anlaşması ile birlikte e, büyük bir orandaki ürün, Türk menşeli ürünlerin hemen hemen hepsi e, vergi avantajıyla, yani vergisiz bir şekilde İngiltere'ye sevkiyatı söz konusu.
Hı hı. Evet.
Benim özellikle son yirmi yıl içerisinde e, KOBİ ve ihracatçıların e, ürünlerini e, taşırken e, gözlemlediğim e, en e, vurgulu nokta e, Türk markalarının kendi markaları yerine yabancı markalar olarak e, piyasa mevcudiyeti ve e, İngiltere'deki e, büyük alıcıların e, dominasyonuyla e, süreçleri yönetmesi.
Hı hı. Hı hı.
Pandemi döneminde bu fikrin, Envoyo'nun yapılanmasındaki en önemli nedenlerden bir tanesi Türk markalarının kendi markalarıyla İngiltere pazarına direkt nihai tüketiciye ulaşma hedefi aslında.
Evet. Yani fasonculuktan çıkıp pazarda marka e, odaklı büyüme e, diyelim, e, kademesine geçmek diyelim ya da sürecine geçmek.
Evet, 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 evet. Burada da bizim geçmişteki yaşadığımız birçok firmamızın ürünlerini taşırken yaşadıkları tecrübeleri gözlemleme şansımız oldu.
Hı hı.
Pazar kayıplarına, fason üretimle birlikte fason e, pazar kayıplarını gözlemleme şansımız oldu. Pandemiyle birlikte bu aradaki e, alıcıları ya da toptancıları aradan çıkararak Türk markasının kendi markasıyla faaliyet gösterebileceği, bunu da e, gerek e, marka tescili, gerek hukukçuların desteğiyle, gerek izinlerle birlikte e, kendi markalarıyla var olma fırsatını yakalamalarını hedefledik diyeyim.
Hı hı.
Onun heyecanını yaşadık.
Evet.